Drone Adam'dan selamlar arkadaşlar. Bugün Fimi X8 SE drone'un kalibrasyonları nasıl yapılır? Onlara göz atacağız. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle drone'umuzu ve kumandamızı açalım ve daha sonrasında ayarlar sekmesine girelim. Burada öncelikle kompas kalibrasyonuyla başlayalım. Kompas kalibrasyonun üzerine geliyoruz ve Calibrate'e tıklıyoruz. Metal yüzeylerden uzak tutun diyor. Eğer metal bir tabakanın üzerinde yapmaya çalışıyorsanız bu kalibrasyon gerçekleşmez. Calibrate'e basıyoruz ve drone'u kendi etrafında çevirin diyor. Evet, gördüğünüz gibi ekran değişti ve bu sefer gimbal tarafı yukarı bakacak şekilde çevirin ve bu şekilde çevirmeye başlayın diyor. Evet, Calibration succeed, yani başarılı uyarısını aldık ve artık kompas kalibrasyonumuz tamamlanmış oldu. OK deyip çıkabiliriz. Evet, sıradakine geçelim. Gimbal kalibrasyonu. Eğer gimbal'ımız sağlıklı çalışmıyorsa, titreşimler oluşuyorsa gimbal kalibrasyonu gerekiyor anlamına gelebiliyor. Bunu da bu sebeple kullanıyoruz. Şimdi gimbal kalibrasyon kısmına geldik ve calibrate'e tıkladık. Yine düz bir zeminde olmasına dikkat edin dedi. Ve şu şekilde koyayım kameranın göreceği şekilde. Start diyorum ve gördüğünüz gibi gimbal kendini kalibre etmeye başlıyor. Gimbal kalibrasyonumuz da başarıyla gerçekleştirildi. Bundan sonraki kalibrasyonumuza gelelim. Kumanda kalibrasyonu. Kumanda kalibrasyona girdiğimizde lütfen drone'u kapatın diyor. Kapatalım. Çünkü bu tuşlarda işlemler yapacağımız için drone'un çalışmaması gerekiyor. Ve ekranımız geldi. Start'a basın diyor. Evet, sol stick'imizi ileri ettik. Sola ittik. Aşağı ettik. Ve sağa ettik. Mavi oldu hepsi ve tik işaretini verdi bize. Aynı şekilde sol stick'imizi ileri ettik. Sağ, aşağı ve sola. Sağ stick'imiz de tik verdi. Şuradaki halkamıza geçelim. Bunu aşağı yaptık. Yukarı yaptık.
Evet. Kalibrasyon gerçekleşmiş oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. 3 kalibrasyonumuzu da yapmış olduk. Evet arkadaşlar, sizler de bu gibi videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.